Merhabalar sevgili YouTube ve sevgili Blasphemous severler efendim. Aldığımız yerden maceramıza devam ediyoruz. Yeni bir bölgedeyiz. Yeni bölgede yeni düşmanlarımız, yeni içeriklerimiz var. Şimdi bu saldırıyı aslında daha önceden açmıştık. Ee, bu saldırıyı burada sıkça kullanıyor olacağız. Kayarken saldırı tuşuna basıyoruz. Yani R ikiye basarken saldırı tuşuna basıyoruz. Ve karşımızdaki düşmana saldırma imkanımız oluyor. Ee, silahın hani ilk e, seviyesini açtıktan sonra alabildiğimiz bir özellik olmuştu bu. bin beş yüz şeye, e, paraya almıştık. Bu bölümde özellikle sıkça bundan faydalanıyor olacağız. Çünkü bu arkadaşlara çok yüksek oranda hasar vurmamıza imkan tanıyor. Aynı zamanda bunların atmakta olduğu şeyleri dodge'lama imkanımız oluyor. Bam. Ah. Böyle dikkatli olun, aşağıya düşmeyin. Ah. Çok fazla durmayın çünkü o platform yıkılıyor. Şu aşağıdaki demirlere değerseniz direkt ölüyorsunuz. Onların bir acıması yok. Orada bir dönelim. Şimdi burada yeni bir mekaniğimiz var. Zıpladıktan sonra şu ve benzeri duvarlara saldırı tuşuna basarak yapışabiliyoruz. Bu şekilde yapışma imkanımız var. Burada tavsiyem özel skill'i kullanın. Bir başka düşman daha geliyor. Ah, dodge'lamadık. Bu arkadaş koştura koştura size vurmaya çalışır. Kafasında böyle kırılmış bir tane çan var. Biraz fazla cana sahip, o yüzden ölmesi biraz uzun sürebilir. Şurada değişik bir düşmana denk geliyor olacağız birazdan. Ee, ah, bir aksilik olmazsa. Yani sol taraftaki arkadaş. Yani sol üstteki arkadaş. Şimdi sol üstteki arkadaşın olayı şu. Kendisi size elinde bir tür bumerang var. O bumerangı, bumerangı fırlatıyor. Fırlatmış olduğu bu bumerang ee, çok hızlı bir şekilde kendisine geri dönüyor. Dolayısıyla mümkünse bumerang atmasını bekliyorum. Döndükten sonra kendisine saldırıyorum. Öncesinde veya şeyinde saldırmaya çalışırsanız bumerangı fırlatmaya devam edebiliyor. Lütfen başlama. Okey. Bumerangı fırlatmaya devam edebiliyor. Dolayısıyla e, bir tık şey yapabiliyor. Nedir adı? E, zorlayabiliyor. Aklınızda bulunsun. Bir, yani özellikle bir sonraki bölümde e, Bayağı uğraşacağız o, o düşman tipleriyle. Şimdi burada bir tane mini boss savaşımız var. Bu boss'u yapmak için tek şansınız var. Hani eğer ki burada başarısız olsanız bir daha spamlanmıyor kendisi. E, boss çok zor bir boss değil. E, yıldırımlar spamlıyor. E, üç tip saldırısı var aslında. Birincisi, boss'a saldırırken elindeki silahı önce öne doğru tutup sonra aşağı doğru savurduğunda direkt olduğunuz konuma bir tane yıldırım atıyor. İkincisi, elindeki silahı biraz böyle e, nasıl diyeyim, bir pozisyon oluyor havada. Yani zaten boss hep süzülerek saldıran bir boss. Hava hep havada olacak. Havada bir pozisyon oluyor. Pozisyon aldıktan sonra yukarıdan aşağıya doğru mavi mavi e, işaretler geldiğini görüyorsunuz. O işaretlerin içerisinde durmamanız lazım. Durursanız yıldırım sizi çarpıyor. Bir de e, zemine yaklaşıyor. Zemine yaklaştıktan sonra artık siz ne taraftaysanız size doğru e, bir dash saldırısı yapıyor. Yani size doğru uçarak size saldırmaya çalışıyor. Çok zor bir boss değil. Zaten göreceksiniz. Hani rahat rahat aradan çıkartıyor olacağız. Yani merhabalar. Havalı bir boss. Evet, bu bahsetme, bahsettiğim saldırısı. Yani direkt silahını bir tarafa savurup hemen kafanızı şey yapmaya çalışıyor. Şunu yaptığı zaman e, gördüğünüz üzere mavi bir şey geliyor. Bir çizgi şey halinde bir şey geliyor. E, uyarı mı diyeyim artık ona, ne diyeyim. Bunu göremedik ama hafiften aşağıya alçaldı ve alçaldığı yerde hani sonuçta bir saldırı yaptı. Şöyle yapıyorsa hani o silahı doğrulttuğu zaman kendisine uzak durmaya çalışın. Çalışın ki yani daha sonra veya pozisyon değiştirin ki mesela şu an ben kafayı yedim direkt saldırıyı. Pozisyon değiştirin ki e, şey olsun. Hani o yıldırım saldırısı size gelmesin. Biraz dodge'lama mekaniği garip bir boss'un. Ah. İyi konum almadım. Ah, vururum diye düşünmüştüm. Ya buraya. Bazen çok kaçıyor, bazen çok kaçmıyor. Kafasına göre. Evet. Ne yaptık? Bir tane flask kullandık hepten. Hani çok da zor, sıkıntı değil. Vermiş olduğu bu item hani yine bir tesbih item'ı takmamız durumunda bizim yıldırıma karşı olan dayanıklılığımızı arttırıyor. Çok uzun bir süre yıldırım kullanan bir düşmana denk gelmeyeceksiniz. O yüzden takmanıza gerek yok. Şöyle şu an işte aksiyon alamıyoruz. Ee, bir karakterin questline'ını devam ettirmek için e, buraya etkileşime geçiyor olacağız. Oyunun bayağı ilerisinde. Şu an değil.
O penitent one, we traverse strange roads under the same firmament, with nigh other trade, nigh other name. My name is Redento, barefoot pilgrim of the Order of the Genuflectors. Prithee, taketh nigh affront in my not looking at thy visage, for we at each moment lean forth so as not to divert our eyes from the path.
Such is our old precept. We are before Jondo, a great buried bell, erected upside down so that its ringing would make the earth tremble and reach distant lands. Now Jondo resoundeth in a deep triune moan that travelleth in echoes through its broad spiraling circles. My feet wish to cross to the other side of this ancient valley, to move on to the next destination. Oh, my sins! Who could help me?
Şimdi bu arkadaş aslında birkaç tane bilgi veriyor bizlere. Birincisi bence enteresan bir karakter. Ee, enteresan tarafı şu, bu arkadaş bir hacı. Yani hacca çıkmış olan bir karakter. Ee, hacı olma çabası olan bir karakter. Günün sonunda bu e, şeyde e, bu hedef doğrultusunda yürüyor. Çıplak ayakla yürüyor. Ve her zaman için e, kafası önünde olacak şekilde, yani kafası her zaman yere bakacak şekilde yürüyor. Ki yolunu hiçbir zaman şaşırmasın. Her zaman için o hedefe doğru ilerlesin. Güzel bir konsept. Hani yani bu tip oyunlarda böyle değişik e, kafalarda yazılmış hikayeler benim hoşuma gidiyor. Bu da onlardan bir tanesi. E, bize özür diliyor yani kusura bakma diyor. Ben seni, sana bakmıyorum. Yani de kafamı kaldırıp sana gözleme dikmiyorum. Çünkü biz diyor her zaman için yola bakıyor olmalıyız. Kendisi daha sonrasında şundan bahsediyor. Biz diyor devasa e, o çanın içerisindeyiz. Arka plana bakarsanız aslında bir spiralin içerisinde olduğumuzu fark edebiliyorsunuz. Gerçekten çok büyük, devasa, yerin içerisinde ters bir şekilde gömülmüş bir çanın içerisindeyiz. Çanın bu şekilde tasarlanmış olmasının temel sebebi çalındığı zaman ta uzak diyarlardaki topraklar dahi titresin, bu çanı duysun e, istemişler. E, kendisi buradan karşıya geçmek istiyor ama ilerleyemiyor. Biz bir aksilik olmazsa bu bölgedeki aksiyonunu almaya devam ettiğimiz sürece e, kendisinin ilerlemesine yardımcı oluyor olacağız. Çan da bu Jondo çanı diye geçiyor. Yani bölgeden adını veya bölge çandan adını alıyor ya da çan adını bölgeden alıyor, tam emin değilim. Teşekkürler. O bumeranglı arkadaşın gördüğünüz üzere hani bir mesafesi yok. Agrosunu aldığı anda size saldırır. Bumeranglı arkadaşlar tehlikeli olan arkadaş buradaki çancı abla. Bu çancı abla çaldığı zaman şu çanlar şey yapıyor. Bir şok dalgası yayıyorlar. O şok dalgasına denk gelirseniz yüksek oranda hasar yiyorsunuz. Hey hey hey. Açacak mısın bumerangını? Güzel skillimizi seveyim. Hop. Ah! Yetişemedim. Tamam.
Şimdi burada bir tane şey var. E, sandık var. Bu sandığa erişemiyorum. Sandığa erişmek için şu tam kafamın üzerinde bulunan sarmaşıkımsı yapıyı aktive edebiliyor olmam lazım. E, henüz onu aktive edemiyorum ve burada bir sandık olduğunu biliyorum. O yüzden sandık işaretiyle burayı işaretledim. Daha sonra gelip bu sandığı alıyor olacağız. Bir aksilik olmaz. Çana çok yakın olmak istemiyorum ama hop, bir tık zorluyor. Şu üzerinde bulunduğum platform birazdan bir kısa yol olarak karşımıza çıkıyor olacak. Da kaydımızı alalım. Olur ne olmaz. Şu an arkadaşlar öldürmeye çalışmayın. Ah, düşme aşağıya. Niye atlayamadın? Amacımız buradan karşıya atlaya atlaya gitmek aslında. Bunları öldürmek derdinde değiliz. Bir başka alternatif bunlardan sekerek gitmek oluyor ama o hani e, ne yeni başlayan birinin ne de gerçekten böyle speedrun tarzı bir şey yapmayan birinin yapabileceği türden bir şey değil açıkçası. Denedim. O, o, o kadar kolay değil. İşte ilk videoda bahsetmiştim. Hani bu içerikleri, kapıları açmak için bazen bunları bulacağız ve açmak için biraz kafamızı çalışmamız gerekecek diye. Burası onlardan bir tanesi. Gördüğünüzde bundan faydalanıp yandaki arkadaşı kırarak aslında şeyi açıyorum. Ee, kapıyı açıyorum. Hani bu ve benzeri böyle puzzle'ımsı mekanikler karşımıza çıkıyor olacak. Aklınızda bulunsun. Bir diğeri buydu. Yani Blasphemous'ın size tanıtmış olduğum mekanikleri bu şekilde denemekte fayda var. Dediğim gibi burası bir nevi bir kısa yol oluyor aslında. Yani tekrar o çanlı kısımda uğraşmak zorunda kalmıyoruz. Şimdi buraya ilk önce şunu göstermek istiyorum. Burada üç tane heykel var. Bu üç tane heykel bir tane çanı e, doğru bakıyorlar. Şu çana vurduğum zaman hiçbir şey olmuyor. Çünkü arka tarafta çanı çalmamıza imkan tanıyacak olan ay şey devasa nesne hem soldan hem sağdan birer zincirle tutturulmuş durumda. Bizim yapmamız gereken şey o zincirleri kırmak. Bir aksilik olmazsa bu videomuzda ilk zinciri kıracağız ve kırdıktan sonra şurası bizim geri dönüş kısa yolumuz olacak. Geliniz efendim. Şimdi bu arkadaşlara da şu bilgiyi vermekte fayda var. Bir duvara tırmanırken bu arkadaş size vurursa, ya daha doğrusu bu arkadaş tırmandığınız duvara vurursa aşağıya düşüyorsunuz. Aklınızda olsun. Burada benim tavsiyem direkt özel saldırıya atın. İkisinden aynı anda kurtulun. Hiç uğraşmayın kendileriyle.
Dediğim gibi bu arkadaşlara dikkat etmenizde fayda var. O hayır. Yani sağa sola atlayışınız olur, duvarda tutunmanız olur vesaire. Bunların sağa sola vuruşlarına bağlı olarak ayarlarsanız bir tık rahat edersiniz. Yani öyle ifade edeyim. O tam köşeye kıstırıldım sanırsam. Hop. Çanlar çalsın diye bekliyorum. Yine aslında bir tane şifa itemini almış olduk. Bunu yine şeye götürüyor olacağız. Arbero'ya götürüyor olacağız. Sol tarafta kısa yolu açıyor, açıyor olacağız. Yani bu çok bir kısa yol değil açıkçası. Çok böyle kullanmak isteyeceğiniz bir şey olarak karşınıza çıkmıyor. Ama e, hani belki belli başlı başarımları almak noktasında işinize yarayabilir. Emin değilim. Bu bölgeyi komple bitirdikten sonra onu gösterme imkanımız olacak. Dediğim gibi bu arkadaşın şeyini bekliyorum. E, bumerangını bekliyorum. Bunda tek farklı yaptığım şey önce yukarıdaki kuşu öldürüyorum. Sonra kendisini öldürüyorum. Ah, yapamadım. Hop. Neden orada aşağıya düştüğünü bana açıklarsan çok sevineceğim sevgili karakter. Öl bakayım. Can dolduralım. Oradakileri öldürdük. Güdümlü olmasını çok rahatsız ediyor beni. At. Hop. Hop. Ve ilk zinciri aslında burada kırıyoruz. Bu zinciri kırmakla birlikte bu asansör aktive oluyor açıkçası. Hop. İlk yapmak istediğim şey az önce göstermiş olduğum kısa yolu açmak. Hani olur da birazdan gideceğimiz bölgede ölürsek bu kısa yoldan geri gelelim. Tekrardan bütün yolu tepmek zorunda kalmayalım diye.
Oyun ilk çıktığı dönemlerde eğer ki beni Twitch'ten izlediyseniz ya da başka yayıncı izlediyseniz biliyorsunuzdur ki burası çok bir işkence bir bölgeydi. Yani burada alt tarafta ne olup bittiğini görmek pek mümkün değildi açıkçası. Ya bakayım buraya. Hani alt tarafta platformlar geliyor mu? Gidiyor mu? Şu an aşağı atlamalı mıyım? Atlarsam ölür müyüm? Bunları bilmeden bu bölgeyi yapmanız gerekiyordu. Bir tık tatsızdı. O bu bir tık kötü oldu. Teşekkürler. Ölecek miyim acaba? Şeyi çok kötü ayarladım orada. Kayışımızın o şekilde olmaması lazımdı. Benim kendi aptallığım oldu ama bir şekilde idare ettik. Şimdi sol taraftaki arkadaşı benim yaptığım şekilde almanıza gerek yok. Bu bölgeyi devam ettirirken yukarıdan, yani onun üstünden ilerlediğimiz bir nokta olacak. Oradan giderken de bunu alabilirsiniz. Burada havalı yapmak istiyorsanız aşağıdan kayıp e, yukarıya doğru gidip kendisini öldürebiliyorsunuz. O da şöyle göstermek gerekirse. Hop. Bu şekilde yapmak mümkün. Bunu yapmanıza gerek yok. Bunu tekrar ediyorum. Bunu bu şekilde yapmanıza gerek yok. Başarısız olursanız çünkü burada ölüyor olacaksınız. Öldüğünüz için de ee, bir önceki dinlendiğimiz yerden buraya kadar koşup geri gelmeniz gerekecek. Tatsız. Yani bence hiç kendinizi öyle zorlamayın. Ee, rahat rahat e, başka bir şekilde öldürme imkanınız olacak. Başka bir şekilde öldürme imkanınız şu merdivenden yukarı çıktıktan sonra üstüne denk geliyorsunuz. Yukarıdan aşağı inecek şekilde kendisini öldürebilirsiniz. Ya da e, şey yapabilirsiniz. O duvara yakın bir arkadaş olduğu için e, özel saldırınızı yaparsanız duvar, yani şu saldırı yaptığınız zaman duvara dolaştığından dolayı duvara yakın olduğu için kendisi hasar yiyecektir. Aklınıza bulunsun. Şimdi burada bir tane item aldık. Bir heart item aldık. Bir kalp item'ını aldık. Burada da Quicksilver alıyoruz. Aynen. Quicksilver'ın ne işe yaradığını bir önceki videoda bahsetmiştik. Bir aksilik olmazsa onu teslim ediyor olacağız elbette ki. Buraya bir kayıt alalım. Kayıt aldıktan sonra buraya bir şey yapıyorum. Tekrar etkileşime geçiyorum. Etkileşime geçtiğim zaman envanter menüsünü açıyorum. Envanter menüsünü açtıktan sonra şu heart'ı takma imkanım oluyor. Bunu takınca ne oluyor peki? Bunu taktığım zaman ben öldürdüğüm düşmanlardan daha fazla miktarda para elde ediyorum. Ama sol üstte bakacak olursanız artık e, flask kullanamıyorum. Can potu kullanımımı elimden alıyor. Bu ve benzeri bir sürü heart var. Bunları sadece ve sadece bu dinlenme noktalarına takıp çıkartabiliyorsunuz. E, hepsinin bir artı yanı olduğu gibi bir eksi yanı da mevcut. Bunun eksi yanı buydu. Bunu kısaca belirtmek istedim. Buradan bir başka bölgeye doğru ilerliyor olacağız. Ah. Bam. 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 Şurada aşağıya giden bir yol var. Bunun farkındayım. Buraya daha sonra geliyor olacağız. Şu an için orayı görmezden gelin lütfen.
Şimdi ilk videoda bahsettiğim bir tane mekanik vardı. R ikiye basılı tutarak işte kareyle saldırıyoruz ve sekiyoruz diye. Neden buradan yukarı atlayamıyorsun? Teşekkürler. Sekiyoruz diye. Ondan burada faydalanıyor olacağız. Zıplıyorum. R ikiye basılı tutuyorum. Karşıya atlamaya çalışıyorum. Hani, e, saldırı tuşuna basmaya devam ederek aslında oradaki sekme aksiyonunu e, tekrarlatmaya çalışıyorum. Sekme aksiyonunu tekrarlatabilirsem, eğer ki şu an olduğu gibi ikisini aynı anda vurmazsa e, tekrarlatabilirsem karşıdaki item'ı alma imkanım oluyor. Genellikle Blasphemous'ta en çok böyle takılan itemlardan bir tanesi bu oluyor. Neden diğerine vurduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Vurmaması lazım normalde. Böyle denesem normalde öyle olmaz ama. E, gereksiz şu mavi şeylerin hitbox'ından hasar yiyorum. O bu sefer diğerini ıskalım. İkisini de neden aynı anda vuruyorsun dostum? Aynen. Öyle olması lazım. Önemli olan şey şu. R ikiye basılı tutuyorsunuz. Sonra bir vuruş, sonra iki vuruş olacak şekilde karşıya atlıyorsunuz. Şurada almış olduğumuz item'ı göstermek gerekirse bu arkadaş sizin e, prayer'larınızı, yani özel saldırılarınızı kullanma hızınızı arttırıyor. Şu an için bunu takmanıza gerek yok. Yani zaten biz özel saldırımızı rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Hani o kadar ekstra hızlandırmaya ihtiyaç duyduğumuz bir senaryoda değiliz. Burada şimdi bu tip yeni düşmanlarımız var. Bunlar ayağınızın altından olduğunuz konuma olacak şekilde zıplamaya çalışıyorlar. Ben niye atlayamadım? Buradan aslında bu videonun başında e, olan yere, şu kısma bir kısa yol açmış olduk. Yani burada bir tane item almış, bir tane kemik almıştık. O kısma bir tane kısa yol açmış olduk. Hani bu kısa yolu kullanıyor olacağız. Ne zaman kullanacağız? Albedo'dan şu alt kısma gitmek istediğimizde bu kısa yoldan faydalanacağız. O yüzden bunu açmanızda fayda var. Şimdi aslında bir nevi geri dönüyoruz. Yani çok ekstra bir şey yaptım e, yok burada. Hop. Buradan kalkalım. Geri dönüş yolunu da göstermek istiyorum. Bu videoda dahil etmek istiyorum.
O bir dakika, şey yapmadık değil mi? Ee, bir saniye. Şu an notlara bakınca fark ettim. Okey, tamam. Gerçi sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Notlardan biraz farklı gidiyor olalım. Çok dert değil. Albero'da yapabileceğimiz birkaç tane aksiyon vardı. Onları şu an yapmamış olduk. Ee, daha sonra yapabiliriz. O bahsetmiş olduğum şeyi hemen altında görüyor olacaksınız. Hani özel skillinizi burada kullanırsanız o şeyi öldürme imkanınız olacak. Ee, kafesteki arkadaşı öldürmeye de kurtarmak nasıl derlemek isterseniz imkanınız olacak. Hani faydalanabilirsiniz, aklınızda bulunsun. Bunu açıyorum ve bir daha artık karşı tarafa geçmem gerekirse orada kısa açmamışsam e, hızlı bir şekilde geçme imkanım oluyor. Az daha atlıyordum demirlere. Atsız. Ve geldik buraya. Dikkat edin, sağ taraftaki zincir sallanıyor sağa sola doğru. Ne kadar yansıyor emin değilim ama sağ taraftaki zincir sağa sola yansıyor. Sol taraftaki zinciri kesmek kaldı. Bir sonraki videoda bir aksilik olmazsa sol taraftaki zincirimizi kesiyor olacağız. Orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.